Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Granny ama Granny'siz modda oynayacağız ve bitirmeye çalışacağız. Şimdi hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi eşya arama zamanı. Granny yok bildiğiniz gibi. Bakalım hemen, lan çıksana önünden. Bakalım hemen var mı? Burada bir tane coin wheel var. Bunu atalım şuraya. Şunu alalım. Açalım şunu. Nerededir şunun anahtarlar. Şimdi şuradan geçelim. Buraya geçmiştik. Buradan hemen gidelim. Burada bir şey yok. Koş koş koş. Buraları aç. Buradan araba anahtarını yaparız sonra. Burada ne olur ne olmaz aç. Burada ne var? Sadece bu var. Başka bir şey yokmuş ve teli bizim işimize yaramaz. Arkadaşlar bu arada kapıdan kaçacağız. İnşallah kaçabiliriz. Burası şey yeri. Buraya sonra döneceğiz. Cogwheel var. Bunu da ben atacağım. Yukarı değil aşağı çıkacağız. Şimdi buradan kalkıyor. Bunu ben atayım mı? Şimdi biz bir ana yere bakalım. Burada ne ya? Aç şurayı. Buralara bakmayı unuttuk ya. Buralarda genellikle çok şey çıkıyor. Açıyoruz boş. Açtık boş. Açtık. Bu da boş bizim için. Çünkü bugün arabayla kaçmayacağız. Belki yorumlara yazın. Arabayla hangi gün kaçalım, ne zaman kaçalım. Burası hala kilitli mi ya? Şimdi eşya bulmalıyız da eşya yok. Spider bölümünü de söyleyin ne zaman gidelim.
Şimdi arıyoruz bulamıyoruz ama hiçbir anahtar yok bu arada. Şimdi biz gidelim. O ne? Ha biz buraya bakmayı unuttuk. Bunları alalım bir biz. Koş koş koş. At şuraya. Allah bilir nereye düştü şimdi. Bu ne? Sandıkmış. Bunu nasıl açacağız? Bize Playhouse key lazım. Şuradan bir çıkalım ya. Hiçbir şey bulamıyoruz. Bu nedir? Bu maç biraz zor olacak belli ki. Şimdi arıyorum arıyorum eşya bulamıyorum. Acaba nerede olabilir? Banyoya da bir bakalım. Bence burada vardır. Burada da yokmuş. Bu eşyalar nerededir ma? Bunu bir kıralım. Şimdi düşeriz boş yere. Bunu bir aç. Arıyoruz arıyoruz bulamıyoruz ya. Oyunu bitirmeden bu video bitecek belli. Hemen şuradan geçip bari buraya bakalım. Burayı aç. Burada kuş yemi var. Kuş yemini bir alalım. Burası açılıyormuş, tamam. Evet. Aha burada remote kontrol var. Ona bakacağız sonra. Kuş yemini bir atalım hemen bir yere. Nereye atmalıyız? Şuraya. Ya da atmayalım. Yapalım direkt. Hemen eğilelim. Koş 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 koş.
Kalkın yatağımdan.
Evet arkadaşlar. Bunu bulduk. Şimdi bunlarla şey keselim. Allah kız. Evet arkadaşlar. Bunun yeri neresiydi? Burasıydı ya, tahta da yok. Ya bu eşyalar nerededir? Bir eşya bulamadık gitti ve anlamadım ne yapıyor? Anlamadım ki. Eşya yok eşya. Arkadaş. Eşyaları buraya mı sakladınız? Nereye sakladınız? Burada da bir şey yok ki. Biz bir remore kontrolü alalım. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Ne ya? Gene yaptı yapacağını. Burası değildi. Şurası aynen. Var remore kontrolü yapalım. Orada ne var bir bakalım. Ben aldım, alamadım. Alsana. Al al al. Aç aç çabuk çabuk koş. Açtık, ne çıktı buradan? Bu ne? Tahta herhalde. İşte bu ve tahtayı bulduk. Evet şimdi hemen koş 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 koş. Tahtayı yerleştirelim. Lan bu tahta değil mi? Bu ne o zaman? Ha, bu tahta değilmiş. Şunu şuraya atabilir miyiz? Tamam. Ah be, ucundan gitti be. Eşya da bulamıyoruz. Eşyamız da yok ama yapacak bir şey de yok. Bu eşyasız geçti bu oyun. Eşya yok ya. Biraz buraları alayım. Belki birkaç tane buluruz. Şimdi şurada yok. Bunu biliyoruz. Burada da yok. Peki burada vardır. Burada var mı? Burada bir zahmet olsun. Burada da yok. Herhalde bu eşyaların hepsini saklamışlar. Çünkü yok.
Belli ki bitiremedik bu oyunu. En azından biraz arayalım. Şurada nasıl yok ya? Burada bir iki tane olur da ya. Abicim. Bir garaja git. Şuradan atla. Yapma. Şunu da açmadık ama. Ha bak burada. Burada ne var? Ah be. Burada da bir şey yok. Oho. Ha doğru. Buraya kullanabiliriz. Hemen koşalım. Kullanalım. Ama oraya kullansak da bizde tahta yok ki ya. Öf. Ne alakası bir şey oldu şimdi. Şuraya bir tane at. En azından bunu yaptık. Yukarıda da bir tane var. Kesme yeri. Ama zaten tahtayla geçilir anca orası. Burada ne var? Bir şey yok. Şuraya bir gidelim. Şuraya bir gidelim bari. Belki buradan da buluruz bir iki eşya ama bulamayacağız. Tüm eşyalar nerede? Şu an tüm merakımı o aldı. Büyük ihtimalle oyun tüm eşyaları saklamış belli. Lan bu karga. Karga bildiğin götürmüş. Şunu açacağım da tahta da yok. Çekiç yani, tahta diyorum. Puh. Nerede ya? Nerede ya? Arkadaşlar bir şey bulamadık. Ben bir burayı bir gene kontrol edeyim. Bir şey yok, bir şey yok. Boş, boş, boş. Bu nedir ya? Nedir be? Bari.
Neredesiniz ya bu anahtarlar? Bu ne işe yarıyor ki? Stick. Bunları mı kıracağız? Sopada ne işe yarıyorsa artık. Şurayı bir atmaya çalışayım. Watcha! Olmadı. Sorun oldu. Şunu atalım. Q. Yetmez oraya kadar. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Bunu diyeyim, hiçbir şey yok. Eşyaları nereye koymuşlar hiçbir fikrim yok. Şuraya da saklanabiliyor muyuz? Yok. Buraya da girilmiyormuş. Evet arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadık belli ki. Bari şu kitabı açalım. Ne olur ne olmaz. Şuraya da bir bakalım. Açalım bari. Ha şu üstte de bir bakalım. Üstte de bir şey yok ki. Siz ne arıyorsunuz burada ya? Nine, Nine baba pillo. Arkadaşlar nineyi biz götüreceğiz. Götür götür götür. Götür götür götür. Arkadaşlar oha lan eteği gözükecek. Kapa kapa kapa. Kapa eteğini, gözükmesin o etek. Oh böyle tam böyle iyidir. Şimdi şunu böyle uyumaya gönderelim. Böyle. Şunu yere atarsak ne olur arkadaşlar? Şimdi deneyeceğiz. Eğer bu yok, bunu kapa bir. Hayır, geri gidiyor. Hayır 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 hayır. Git öne git. Öne git. Öne git lan. Evet arkadaşlar. Öne götürmeye çalışıyorum. Arkadaşlar yapamıyorum. Heh, oldu arkadaşlar. Atıyoruz yere bunu. Ben de gideceğim arkasından. Vakı.
Kıyıda.
Evet arkadaşlar. Ninemizi. Evet arkadaşlar, eteği açık. Götü gözükmüyor. Bu ne oğlum? Arkadaşlar. Lan ne oldu lan? Evet arkadaşlar, nine ışınlanma gücünü kullanarak Şimdi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Zaten oyunu bitiremedik. Bir eşya bulamadık gitti ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorumlara da hangi şekilde bitirmeyi söyleyin. Arabayla mı, normal kapıyla mı, şey bölümüyle mi, adını unuttum. Örümcek bölümüne mi bitireyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.